Merhabalar. Tüp mide ameliyatı sık yapılan bir ameliyat, mide küçültme ameliyatı sık yapılan bir ameliyat. Dünyada da ülkemizde de oldukça sık yapılıyor. Sonuçları gayet iyi. Dolayısıyla obezite tedavisinde günümüzde en çok yüz güldürücü olan ve iyi kilo verdiren, hastalarımızı sağlığa kavuş, sağlığına kavuşturan en önemli ameliyat yöntemlerinden birisi. Tabii bu ameliyatta en çok merak edilen konulardan birisi de ameliyat sonrasında geri kilo alınabiliyor mu? Evet, maalesef alınabiliyor ama bununla ilgili tabii bazı konularda dikkat etmek gerekiyor. Biz ameliyattan sonra mide yaklaşık yüzde altmış yetmişi çıkarıldıktan sonra hasta çok az yiyebiliyor. Hemen mide dolduğu için doyuyor. Bir de iştahla ilgili kısımlar çıkarıldığı için hasta iştahsız oluyor. Ve biz ameliyattan sonra ilk bir ay sıvı gıda, sonradan da normal e, her şeyi yemekle birlikte sık sık az yemesini sağlayarak bir ona bir yeme alışkanlığı kazandırıyoruz. Yani olması gereken normal bir insanın e, beslenmesi gerektiği gibi beslenmesini sağlıyoruz. Maalesef hani günümüzde e, yemekle ilgili çok ciddi sıkıntılar var e, toplumda yaygın olarak. Normal bir yemek alışkanlığı kazanmış, ayda sekiz on kilo vermiş ve toplamda normal kilosuna gelmiş kişiler eğer bu yemek alışkanlıklarını aynı şekilde devam ettirirlerse yine sık sık az yemeye, o iştahsız oldukları için, yiyemedikleri için bu yeme miktarını arttırmadıkları sürece çok yüksek enerjili gıdalar, bunların içerisinde e, yüksek enerjili karbon, karbonhidrat içeren gıdalar, işte atıyorum bal, pekmez, helva gibi e, rahat emilebilen e, ve enerjisi yüksek gıdalar yemediği sürece, mevcut mevcut yeme alışkanlığını koruduğu sürece, alkol, uzun süre alkol almadığı sürece ya da herhangi bir e, ilaç, uzun süreli bir ilaç almadığı, bağımlılık yapan bir ilaç almadığı sürece ve ciddi bir psikiyatrik depresyon, bir hastaneye yatacak kadar bir depresif bir psikiyatrik hasta, hastalık ve buna bağlı kullanabileceği ilaç süreci olmadığı sürece hastalar genellikle geri kilo almazlar. Bunlara dikkat etmek gerekir.